Dünyanın en yakışıklı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan. Yanlış duymadınız. Ünlü oyuncu sadece Türkiye'nin en yakışıklıları sırasında değil, hem de tüm dünyanın karizmatik oyuncuları arasında gösterildi. Peki nasıl? Sevgili aboneler, bu haberin Halil İbrahim Ceyhan hayranlarını sevindireceğine eminiz. Öyle ki İngiltere'de finanse edilen Nubia dergisinin her yıl dünyanın çeşitli ülkelerinden oyuncuları ve ünlü simaları araştırarak en güzel kadın ve en yakışıklı erkeklerin listesini hazırladığını daha önce videolarımızda belirtmiştik. Doğrudur, Türkiye'nin en güzel 10 oyuncusu arasında Sıla Türkoğlu'na yer verilmedi. Ama ünlü listede Sıla yer almasa da geçmiş partneri ve sevgilisi Halil İbrahim Ceyhan adına müthiş bir gelişme yaşandı. Öyle ki ünlü oyuncu dünyanın en yakışıklı erkek oyuncusu olmaya aday gösterildi. Evet, derginin Twitter hesabında dünyanın en yakışıklı oyuncuları arasında Halil İbrahim Ceyhan'ın fotoğrafına da yer verildi ve fotoğrafın altına böyle bir not paylaşıldı. Halil İbrahim Ceyhan, Nubia dergisi tarafından dünyanın en yakışıklı adamı 2023'e aday gösterildi. Bu bilgi oyuncunun hayranları tarafından takdirle karşılandı. 14.000 hayranı fotoğrafı beğendi. Yüzlerce kişi yorum yaparak Halil İbrahim'in dünyanın en yakışıklı erkeği seçilmesini gerçekten desteklediklerini belirtti. Peki sizce Halil İbrahim gerçekten dünyanın en yakışıklı erkek oyuncusu olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.